Einstein Torunları kanalına herkese merhaba. Ben Emir. Bugün sizlere kirli suyu nasıl temiz hale getiririz onu göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: bir kitap ve bir peçete. İlk önce şöyle alayım. Peçetemizi sarıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sardık. Daha sonra şu şekilde kıvırıyoruz. Bu bizim süzgümüz olacak. Kitabımızı getirdik. Bunu üstüne koyduk. Bu kitabın amacı daha çabuk temiz, e, suyun daha çabuk ilerlemesidir. Bir ucunu kirli suya, bir ucunu da bardağa geçirelim ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra kirli suyumuz azaldı ve temiz hale geldi. Bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.